Annesi kaçta başladın bu işleri yapmaya?
Baştan yedide başladı.
Sabah yedide. yedide değirmene götürme.
Daha da bitiremedim.
Yok, dün götürdük gerçi. Dün akşamüstü götürdük. Bugün sabah yedide gittin.
Birazını savurdum, eledim, torbaladım, bu kaldı.
Bugün de yedi buçuk oldu.
Bunu da eleyem yarın savuracağım.
Daha yarına da uzayacak bu iş yani.
Yarına da uzayacak.
Vallahi ben de hamlamışım. Torba taşımaktan şey etmek. Yusuf da mahvoldu. He mi? Torba taşı orada.
Ya yarın da şura.
Bitmedi mi bu buğday işi? Bir biderlik kaldı. Onu da ekersek tamam herhalde ya.
Siz ne ekidiniz? Motor.
Kız torbaya indir bindir biz yoruluyor.
Burada yüklediniz giderek
Bir de torbaları büyük çok dolduruyorsun. Zor oluyor. elli kilodan çok bence senin torbaların.
böleceğim onları öyle.
Böyle yani taşıma kaldırması zor oluyor.
Fırfırla eksini.
Sırtımıza gö- götürüyor ya, yoruluyor yani.
Tam şunu da elersem kapatacağım da yarın savurayım.
Ha. Rüzgar da kesti zaten. Şuna baksana, hiç ağaçlarda yaprak kımıldamıyor.
Ha.
Savuraman.
Ya güneşi de ya eleyemedim bura oğlum.
Hmm.
Yoksa bunu elerdim de. Çok sıcaktı bura.
Ha, mola verdin yani.
Yok. Öğlenden sonra başladım.
Hmm.
Gölge gelince yapmaya başladım. Şimdi.